Kur'an'ın birçok yerinde Allah bize emir veriyor, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ama maalesef birçok sözde din adamı bu ayeti yanlış yorumlayarak insanları Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud gibi sözde alimlere götürüyor. Oysa Allahu Teala çok açık ve net bir şekilde açıklıyor, Allah'a ve Resulüne itaat edin ne demektir? Resul geldi ve bize Kur'an'ı getirdi. Kur'an yol gösterici, rahmet, nur ve ışıktır. Resul de her insan gibi vefat etti. Ama Allah'ın kelamı kaldı. Nisa Suresi seksen. Kim itaat eder Resul'e öyle ki muhakkak itaat etti Allah'a ve kim yüz çevirirdi, öyle ki göndermiş değiliz seni üzerlerine bir koruyucu, gardiyan. Evet, burada açıkça anlıyoruz, Resul'e itaat, Allah'a itaattır. Çünkü Resul bize kendi sözünü değil, Allah'ın sözünü, yani şerefli Kur'an'ı getirmiştir. Resul gitti ama Allah bakidir. Kur'an hala elimizdedir, kelamı hala aramızdadır. Bu yüzden bizim itaat edeceğimiz Allah'a ve O'nun gönderdiği şerefli Kur'an'a olmalıdır. Burada aklını kullanan bir toplum için alınacak dersler vardır. Selametle.